Personel yönetimi, işlemler, Excel'den ödeme kesinti bilgileri ekranına gelinir. Excel şablonu indir ile şablon indirilir. Kurum ücret parametrelerinde tanımlanan mesai tanım tipi seçilir. Mesai tanım tipi sayısal bir değerdir. 3. Sosyal yardımlar, 4. Ek ödemeler, 5. Ek kesintiler. Çalışma parametresi alanı sayısal değerdir. Mesai tanım tipinde girilen mesai tanımının kurum ücret parametreleri içerisinde tanımlı olan parametre numarası girilmelidir. Örnek olarak mesai tanım tipi 3 sosyal yardımlar için bir yemek yardımı seçilir. Personel sicil numarası ve tutar bilgisi girilir ve kaydedilen Excel sisteme yüklenir. İşlem çalıştırılır. Personel yönetimi, tanımlar, personel kartları ekranında ilgili personel kartı üzerinde sağ tuş açılır menüde ücret bilgileri, ödeme kesinti bilgileri ekranına kayıt gelir. Örnek olarak mesai tanım tipi 4 ek ödemeler, çalışma parametresi 1 ikramiye olarak işlem çalıştırılan personel için ödeme ve kesinti bilgisi ekranı bu şekilde gelir. Aktarılan ödeme kesinti bilgilerinin puantaja yansıtılması için ücret yönetimi, tanımlar, puantaj ön değerleri ekranına gelinir. İlgili sosyal yardımlar, ek ödemeler ve ek kesintiler için formül girilir. Formül girilen parametre tanımı için artı eksi alanı artı olarak seçilir. Tutar alanına formül eklenir. Ödeme kesinti bilgileri girilen personelin puantaj kartına gelinir ve sağ tuş açılır menüden ön değer uygula seçilir ve ek ödeme tutarının puantaja yansıdığı görülür.